Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Akşam izliyorsanız iyi akşamlar. Zamansızdır. Her ilişki tipine de uygundur. Onu da söyleyeyim. Evet, sabah izlediniz, izleyin. Ee, hep söylüyoruz, tamamlayıcı açılımlar. Hem sabah hem akşam açılımları yapıyorum. Bazı konularda, her konuda değil. Bilinçaltı okuması yapıyoruz. Aklınızdaki kişinin e, bilinçaltının derinliklerinde size dair ne var? Bu konuyu aydınlatmaya çalışıyoruz. Akşam enerjilerinde bir alalım bakalım neler var. Detaylardır bunlar. Hani gördüğünüz tavırlar, gördüğünüz e, duygular, düşünceler, daha doğrusu size yansıttığı düşünceler, duygular, eylemler vardır ama bakalım bilinçaltında ne var? Bilinçaltının derinliklerinde ne var? Buna bakalım. Evet. Bu arada yorumlarınızın hepsini okuyorum. Bazen anında dönemiyorum arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Geç dönüyor olabilirim. Hani video yayınlandığı anda hayat meşgalesi <laughs> diyelim. Ama e, özel bir zaman ayırıyorum. <clears throat> Dönüyorum, okuyorum hepsini. İlginize, desteğinize teşekkürler. Yine yeni gelenler varsa hoş geldiniz diyorum. Abone değilseniz abone olursanız destek olmuş olursunuz. Beğenirseniz yorumlarınızı, görüşlerinizi yazabilirsiniz. Şu destemiz kalacaktı. İyi ki varsınız. Evet. Hadi bakalım. Aklınızdaki kişinin anlık enerjisine bir bakalım. Akşam enerjileri dedik ama herhangi bir zamanda hep söylüyorum. Belki bir ay sonra, belki yayınlandığı anda denk geleceksiniz. Belki de bir yıl sonra olabilir yani. Ben yaptığım açılımların herhalde yüzde doksan dokuzu kanaldaki zamansızdır arkadaşlar. Söylemeyi unutsam da o şekilde niyetimi ben alıyorum. Evet. Sakinliğin meleği. Bu kartı bir yerden hatırladık mı? Hayallerin kanadı. Kendi günceline bakıyorum şu anda. Kendi güncelinde. Anlık enerji. Güvenin eli. Anlayış ışığı. Affetme yolu. Arkadaşlar bu kişi sabah açılımını da izleyin mutlaka. Böyle son zamanlarda bir ehlileşme, bir uysallaşma, bir böyle evet arada gergin enerjiler de çıkıyor ama kendi günceline baktığımız zaman daha çok böyle sakin enerjiler veriyor. Sakinliğin önemine, empatinin, duygusallığın, maneviyatın önemine atıflarda bulunuyor sanki. Bu tarz bir enerjiye geçmiş ya da geçmeye çalışıyor, öyle söyleyeyim. Şimdi burada kendi güncelinde güven, destek, güvenilir. Güven sorunları yaşayan birisi muhtemelen arkadaşlar. Güvenini sarsacak hayatta çok fazla deneyim yaşamış olabilir. Güvenini sınanmış olabilir. Güvendiği insanlardan büyük büyük darbeler almış olabilir. Çoğunluğumuzun hayatında vardır değil mi? Güven konusu o yüzden önemli bir konu yani. Fakat bazen genelleme yapabiliyoruz. Bir kişi bizim güvenimizi sarsmıştır. Tüm kişileri E, o şekilde atfedebiliyoruz veya herkesi güvenilmez gibi yargılayabiliyoruz. Öyle olmaması gerekir arkadaşlar. Veya işte tüm kadınlar, tüm erkekler, işte tüm akrabalar, tüm arkadaşlar şöyledir böyledir mantığından yola çıkmamak lazım. Bu kişi de böyle bir sorun yaşamış. Artık diyor ne olursa olsun, ne yaşadıysam yaşadım, daha anlayışlı, daha empatik olmaya çalışacağım. Çevreme karşı, herkese karşı. Evet, yanlışlar yapılmış olabilir. Ben de yanlışlar yapmış olabilirim diyor bu kişi. Böyle sufi gibi konuştu yani, <laughs> konuşuyor şu anda. Affetme, kendimi de affediyorum, insanları da affediyorum. Yani böyle bir niyetim var, hayallerim var diyor. İstediğim düşlerim, hayallerim var. Daha çok buna odaklanmaya çalışıyorum. Buna odaklanmak istiyorum. Sakinliğimi korumam lazım. Fevri davranışların hiçbir zaman faydasını görmedim diyor. Ne güzel söylüyor. Böyle ilham verici bir sufi gibi, ermiş gibi konuştu. Evet, bakalım sizinle ilgili nasıl konuşacak? Aynı sakinlik sizin için de geçerli mi? Yaratıcılığın pınarı, umut yıldızı, hayallerin çoğunluğu sizinle ilgili arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Rüyaların kılavuzu, bakın hayaller dedik. Rüyalar, hayaller. Harmoninin melodisi, harmoni, dengeli yaşam, uyum. Kardeşlik bağı. Şimdi ben burada ne aldım biliyor musunuz? Bunu yanlış algılamayın. Yani sizi uzaksanız, göremiyorsanız çok fazla rüyalarında sizi görüyor. Sizinle ilgili çok fazla hayalleri var. Zaten insanın nedir? Rüyaların çoğunluğu bilinçaltının yansımasıdır. Böyle günlük yaşamda sizi çok fazla düşünüyor olabilir. Uzaksanız, özellikle göremiyorsanız, mesafeliyseniz, aranızda iletişim sorunlu ise veya iletişim sorunları varsa bu kişi sizi rüyalarında çok fazla görüyor. Sizinle çok fazla hayalleri var, umudu da var. Bu hayalleri gerçekleştirmekle ilgili umudu da var. Yeter ki diyor ben kendimi doğru ifade edeyim. Yeter ki yaratıcılığımı kullanayım. Yani sizi ikna etmesi gerekiyordur. Sizinle tekrar barışmak istiyordur. Bunu kendi ne şöyle potansiyelim var diyor. Evet, yaratıcılığımı kullanırsam farklı böyle etkilemek, kandırmak değil de etkilemek, sizi etkilemekle ilgili bir düşüncesi de var. Onu söyleyeyim. Bazı müziklerde, dinlediği müziklerde sizi buluyor. Sizinle ilgili mesajlar alıyor bu kişi. Çok fazla müzik dinliyordur ya da hani hobisi bile olabilir, müzik aletleriyle uğraşan birisi bile olabilir ama dinlediği müziklerde daha çok sizinle ilgili mesajlar alıyor. Diyor ki her şeyden önemlisi sen çok iyi bir arkadaşsın. Çok iyi bir dostsun. Yani bazı arkadaş, bazı izleyenlerim için arkadaşlık aşka dönüşmüştür. Ona, o kişiye çok fazla böyle tavsiyeleriniz olmuştur, yardımlarınız olmuştur, dertlerinizi paylaşmışsınızdır. Her şeyden önce bu çok çok değerli, önemli diyor. Onu kaybetmek istemiyorum diyor bu kişi. Çok net verdi. Deste altında ne var?
Dönüşüm kapısı. Değişim, yenilenme, yeni başlangıçlar. Arkadaşlar bu kişi çok net ya. Sizinle ilgili bakın yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Eski ben eski ben değilim diyor. Bazen yazıyorsunuz. Hatta bununla ilgili uzunca bir yorum yazmıştım. Yorum isteyen arkadaşım olmuştu. De, insanlar değişir mi? Arkadaşlar <laughs> şunu da söyleyeyim, parantez açarım. Evet, eğitimciyim ama aynı zamanda yaşam koçuyum. Hani bu yaşam koçluğu mesleğimi yapmadım işimden kaynaklı. Ama dediğim gibi bu konularla ilgili çok fazla kitap okudum. Psikoloji okuyan arkadaşlarım falan varsa onlar bilirler. Freud'un kitabı çok ağırdır. Onu bile okudum. İşte burada şu var. İnsanlar değişir mi? Kendi isterse dönüşür, değişir. Yani sizin veya başka birinin gayretiyle, isteğiyle insanlar hatta tam tersi direnç gösterebilirler. Fakat ben değişirsem o değişir mi diye yazanlar olmuştu. Evet, siz değiştiğiniz zaman lütfen bu kısımları atlamayın. Siz değiştiğiniz zaman, değişim nedir? O kişi üzerinden elinizi çektiğiniz zaman, kendi gelişiminize zaman ayırdığınız zaman o kişi de e, hani ferahlama dediğimiz bir şey vardır ya, rahatlama dediğimiz, etrafı daha net görmeye başlar. Üzerindeki baskı gibi algılayabiliriz. Bazen sevginin baskısı olur mu? Olabiliyor arkadaşlar. Yoğun sevgi obezi dediğim bir kavram var ya. O kişi de değişmeye başlar. Yani kendi isteğiyle değişim olur. Neden olmasın? Değişir mi? Evet, özü kalır ama değişir. Yaşanmışlıklar, bazen yaş, belli yaşlar, tecrübeler insanı değiştirir. Hadi bakalım, biraz burada konuştuk ama bunları da izleyin arkadaşlar. Bu videoların amacı size yardımcı olabilmek, rehberlik edebilmek benim amacım. Ben hep söylüyorum, fal olarak görmüyorum. Görenlere de şiddetle <laughs> kınıyorum mu diyeyim yani. Evet. Sihirbaz. Derin bilinçaltı okuması. Bilinçaltının derinliklerinde size dair ne var? Şeytan ve güneş ikisi bir arada geldi. Kupa sekizlisi sabahı da izleyin. Zaten kombinasyon oluyor kartlarda. Belli kartlar tekrar ediyor. Uyum. Ee, akşam enerjilerinde daha net kartlar geliyor arkadaşlar bakın. Başrahip. Burada bir şey var deste altında. Başrahip babalıktan bahseder, sorumluluktan bahseder, ciddiyetten bahseder. Aranızda mesafe varsa ya böyle olması gerekir diyor. Bu kişinin özel sorumlulukları varsa çoluk çocuk aile, bunun etkisi de var burada. Size bunu çok yansıtmamış olabilir ama sorumluluklarım da ağır diyen birisi var burada. Burçları söyleyeyim. Evet, Yay burcu net olarak burada. Aslan burcu net olarak burada. Oğlak burcu net olarak burada. Geri planda Kova burcu, Balık burcu var diyebilirim. Ha, yine Boğa burcu. Boğa burcu da net olarak burada. Para Prensi bilinçaltının derinliklerinde size dair ne var? Bakın.
Kupa onlusu. Bakın <laughs> diye demeyeyim, ölüm. Değişim demişti ya arkadaşlar. Şurada aslında ölüm kartı gibi. Para kraliçesi. Kupası. Deste altına ne var? Evet, hırs yapmış. Başarılı olmak istiyor. Sizinle ilgili yarım kalmışlık varsa bu durumu tamamlamak istiyor. Yani sizinle olan durum, bunu yanlış algılamayın. Ego var ama yani tamamlanmak istiyor. Başarı kriteri olarak da görüyor. Bakın dönüşüm neye dönüşüyor arkadaşlar? Şunu gösterelim. Bakın aşka dönüşüyor. Şöyle göstereyim. Evet. Buradaki burçları da söyleyeyim. Akrep burada net olarak, balık tekrardan burada, oğlak tekrardan burada, başak geri planda burada. Evet. Çapa. Arkadaşlar bazı simgelerin destelere göre yorumu farklıdır. Hani daha öncelerde izlediyseniz yılan örneğinde olduğu gibi dedim ve söylemez olaydım. Yılan da geldi. Daha ağzımdan çıktı ve geldi. Çapa kartı da bu destede böyle şey değil. O bilinçaltında bir umutsuzluk var arkadaşlar ya. Evet, aşk var ama büyük bir umutsuzluk da var burada. Evet. Sağlamlık var burada. Uzun vadeli bir ilişki tipi olabilir. Köklü bir durum. Ciddi bir durum. Ciddiyet var arkadaşlar burada. Aranızdaki durumu kesinlikle e, ciddiye alan, belki bu şekilde kafanızda karmaşa soru işareti varsa ciddi düşünen veya uzun vadeli bir durum bu, ki, bu durum e, bu şekilde bakıyor. Ancak yılanlar, yalanlar dediğimiz durum var. Kimyasal çekim. İletişim. Bakın bu kart şeyde de gelmişti. Sabah izleyin. Demek ki şu anda iletişim sorunları yaşıyorsunuz. Geri çekilmek. Şu yılanın üstünü örtelim. O yılan yalan. Yalanlar yılanlar dedim. Şu ağzıma diyeyim. Ne diyeyim yani. Yalan da geldi. Ve romantizm. Evet. Şurada güzel kartlar da geliyor. Kalpten kalbe sohbet. Belli ki uzaksınız arkadaşlar. Görüşemiyorsunuz. Görüşüyorsanız bile şöyle düşünüyorsunuz. Ruhlarınız ruh eşi dediğimiz durum var. Birbirinizin düşüncelerini okuma durumu var. Ama daha çok uzaklık aldım ben buradan. Şimdi hadi bakalım başlayalım. Akşam enerjilerini sabaha aldık. Bilinçaltının derinliklerinde size dair, sadece size dair desem de başka kişilerin etkisini de ben burada alıyorum. Hayat iki kişilik değil maalesef, değil mi? Çevremizle beraber e, sosyal varlıklarız.
Sabahı izleyin. Sabahki gibi gideceğim. İki türlü yorum yapacağım. Kolektif bir açılım arkadaşlar. Bu, bu şey falan değil. Yani farklı ilişki tipleri var ama ben iki, iki e, konu, iki, iki ay söyleyemedim. Değil mi? Kategorize etmek deriz ya. İki gruba ayıracağım. Hı, öyle söyleyeyim. Konuşma sorunlarınız var belli ki. <laughs> Bana da yansıdı. Ben de hızlı konuştuğum için zaman zaman hadi bakalım. Bilinçaltının derinliklerinde ne var bu akşam? İlk kartlar hep söylüyorum önemlidir. Önemli detaylar verir. Büyülü bir şey var aramızda diyor. İlişki tipiniz her ne olursa olsun. Bizim aramızda büyülü bir şeyler var. Ve öyle bir durum ki bitti dediğimizde tekrar başlatan, başlayan, yani başlatabilecek potansiyel. Her an her şey olabilir aramızda. Özellikle burada bunun temel sebebi kimyasal çekim çok fazla. Tutku, heyecan durumu çok fazla. Yani sizi düşündüğü zaman yoğun bir tutku, yoğun bir heyecan hissiyatı var. Tensel çekim çok fazla. Ve her an her şey olabilir diyor. Evet, bağımız koptu gibi olsa da bakın bu destedeki çapada gemi atıl durumda, çapa atıl durumda, deniz başka yerde. Bu durumda olsak bile seni her zaman isteyeceğim. Ve aramızdaki büyü hiçbir zaman bozulmayacak. Her an her şey olabilir. Adımlaşma isteği var. Bir adım atma, adım atar mı derseniz böyle bir isteği var. Bunu istiyor, üstüne ne geliyor? Bitti, olur mu artık diyor bir taraftan. Bağlarımız koptu ama hayır diyor. Seni o kadar çok istiyorum ki bu her şeyden üstün geliyor. Her şeyi tolere edebilirmişim gibi geliyor diyor bu kişi. Bu arada şöyle söyleyeceğim. İşte üçüncü kişilerin olduğu bir ilişki tipi de olsa, bu ilişki tipi aranızdaki süreç devam ediyor olsa bile ayrıl barış durumlarınız olsa da, yani kopmuş gibi hissetseniz de yoğun çekim, yoğun ihtiras, tutku tekrar sizi bir araya getiriyor arkadaşlar. Getiriyor ve getirecek. Bilinçaltına bunu kodlamış bu kişi. Evet, adımlar çok büyük olmayabilir ama küçük adımlar da olsa tekrardan aramızdaki süreci devam ettirecek adımlar olur diyor bu kişi. Yani büyük büyük adım atılamıyor, büyülü bir şeyler var. Her an her şey olabilir diyor. Küçük adımlarla da olsa bitmeyecek diyor. Bitti gibi görünse de bitmeyecek dedi burada. Bilinçaltında bu var. Devam edelim. Evet. Buraya fazla kart gelmişti. Yoğun tutku arzu var arkadaşlar. Burada çekim çok fazla. Özellikle akşam enerjilerinde bağımlılık enerjisi çalıştıran birisi var hatta. Size karşı bağımlılık enerjisi, sizin de ona bağımlı olduğunuzu düşünüyor. Duygusal olarak beni tamamlayan sensin diyor bu kişi. Güneşimsin. İçimi sıcacık yapıyorsun. Hep söylüyorum, bazen Ağustos ayından bu yana gelen bir süreç olabilir. Ocak'ta tamamlanacak olabilir. Aylardan bahsedersek bir tamamlanma durumu var.
Ve burada belirsizliklerin sona ereceğini düşünen, seninle tamamlanacağız, az bana vakit ver diyen birisi var. İletişim isteği var, iletişim kurmak istiyor. Bilinç altında çok güçlü bir ayı var fakat yerinden kıpırdamıyor. Sanki uykudan, kış uykusundan yeni uyanmış gibi birisi var. Farkındalığı artmaya başlamış birisi var. Ama şuradaki bilinçaltı kodları çok güzel. Duygusal olarak beni tamamlayan sensin. Işığım sensin. Sana bağımlılık çalıştırıyorum. Seni istiyorum. Sana zaafım var dedi. Net. Ve seninle iletişim kurmak istiyorum. Evet, biraz beklemiş olabilirim ama seninle iletişim kurmak istiyorum dedi. İlişki tipiniz her ne olursa olsun net. Hatta burada gruplandırma yapmayacağım. O kadar net ki. Ha, şu olabilir. Çok zorlu bir ilişki tipinden geçiyorsanız burada ailevi konular ve diğer kişiler aranızdaki durumun aydınlatılmasına engel olmuş olabilir. Fakat güneş kartı varsa her şey pozitif demektir. İletişim isteği çok fazla. Bunu soracağız arkadaşlar. Çok net verdi. Merkez önemli. Merkezde biraz sıkıntılı durumlar vardı. Böyle diyor ancak, ancaklardan öncesi. Ancak kısmı sonrası gibi alabilirsiniz. Burada arkadaşlar bir bitiş var. Ölüm kartı üstüne yılan kartı, geri çekilme. Şimdi burada zaten üçüncü kişiler var ise üçüncü kişilerden kaynaklı bir bitiş yaşanmış olma ihtimali yüksek. Araya nifak sokulmuş, düşmanlıklar girmiş, düşmanlar girmiş ve burada emekleriniz heba olmuş. Siz geri çekilmişsiniz ve bir veya karşı taraf geri çekilmiş. Net bir bitiş var burada. Emeklerimiz heba oldu diyor bu kişi. Yani uzun süreli bir ilişki tipiniz var ise, birbirinize emek harcadınız, yıllarınızı, aylarınızı verdinizse emeklerimiz heba oldu, bitişe doğru gittik, düşmanlıklara maruz kaldık başka kişiler yüzünden. Bazen de bu şeydir. Başka kişiler yoksa, hani ikinci tip ilişki tipiniz var ise, süreciniz devam ediyor, inişli çıkışlı ise birbirinize ağır sözler söylediniz, karşılıklı olarak kendi alanlarınıza çekildiniz ve bir bitişe doğru gittiniz. Tabii ki bu gerçek bir bitiş değil. Burada büyücü kartını vermişti. Bundan bahsediyor. Değilse arkadaşlar burada üçüncü kişilerin etkili olduğu bir ilişki tipinden bahsediyorsak bu kişiden şunu beklemiş olabilirsiniz. Bu kişinin hayatında siz varsınız ve üçüncü kişi var ise, diğer kişi var ise o alanı bitirip size gelmesini, sizinle sağlam bir ilişki tipi içine girmesini, köklü bir durum içine girmesini istediyseniz veya üçüncü kişi zaten ilişkiniz vardı, üçüncü kişiyi hayatından çıkarmasını istediyseniz bu kişi bunu yapamamış sanki. Bu kişi bu konuda başarılı olamamış, ya emek harcadığım yerleri bitirmek kolay değil demiş ya da sizinle işte süreci var ise üçüncü kişiyi aradan çıkaramamış. Böyle bu düşmanlar olduğu yerde kalmış. O yüzden şurada bilinç altında merkezinde uzaklaşmayı veriyor. Emeklerimiz heba olduğu şeyi var. Evet, bir gaza geliyor. Seninle her an her şey olabilir. İletişim kurmak istiyorum, heyecan duyuyorum dese de merkezi bu kişinin sıkıntılı bakın. Özü sıkıntılı çünkü bir umutsuzluk var.
Umutsuzluk var. Ya yeterli ilişki, dediğim gibi e, rutin ilişkiniz varsa burada bir bitiş yaşadınız. Sen bana çok ağır konuştun, bunun dönüşü nasıl olur diyor bu kişi. Birbirimize ağır konuştuk. Değilse üçüncü kişiler var ise arkadaşlar, evet emeklerimiz heba oldu. Arada araya başka kişiler girdi. Bu nasıl çözülür, çözülür deyip kendi alanlarınıza çekilmiş olabilirsiniz. Bu yılanları soralım mı arkadaşlar? Göstermeden soralım şurada. Şöyle. Aile kökünde sanki aileyle ilgili engeller de var arkadaşlar. Şu yılanları bir soralım. Şu desteden alalım. Ailesel konular yüzünden tartışmış olabiliriz. Oo, geçmiş bir konu. Geçmiş ve e, bazıları için geçmiş bir konu, geçmişten gelen birisi. Geçmiş konular. Bazıları için ise para ve iş konuları yüzünden bir tartışma yaşanmış ve bu kişi şu an yoğun bir acı çekiyorum diyor. Geçmiş konular arkadaşlar ya da parayla ilgili, işle ilgili konular. O yüzden bir düşmanlık, nifak ortaya çıkmış aranızda. Evet, daha da yaymayacağım, kafanız karışmasın. Evet, ancaklardan sonrası diyelim. Ne var dedik bilinçaltının derinliklerinde? Para kraliçesi var. <coughs> Of, kılıç yedilisi. Ben bu karta dikkat etmemişim bile. Arkadaşlar. Yani yalan, double yalan derler ya. Çok büyük yalanlar var ya. Yalan söylenmiş. Kim yüzünden? Bir anne figürü yüzünden. Ama hala ayaktayız. Yani durmaya çalışıyorum. Dik durmaya çalışıyorum. Yoğun bir acı var bakın burada. Bu kişinin bilinçaltı şu anda umutvari konu başlasa da sonuna doğru umutları kırılmış sanki bu kişinin. Ya da zaman geçtikçe umutlarınız kırılmış. Burada etkili olan bir anne figürü var. Bakın yine ikiye ayıracağım. Üçüncü kişilerin etkili olduğu üçlü durum ise burada bir anne figürü, şöyle söyleyeceğim. Araya yalan dolanlar girmiş. Neden? Bir anne figürü yüzünden, bir eş figürü yüzünden. Belki sizi siz ben para kraliçesiyim diyorsanız, para kraliçesi kimdir açıklayayım. Ee, bakın elinde parayı tutan, belli bir konfora sahip, maddi manevi tam olan, belli bir yaşa gelmiş ya da yaşından olgun tavırlarda birisidir. Eş figürüdür, anne figürüdür. Böyle bir figür yüzünden yalan dolanlar olmuş. Çok fazla yalan dolan, arkadan iş çevirme durumları, buna rağmen ayakta durmaya çalışıyoruz. İlişkimiz yine de bitmedi diye direnç gösteren birisi var. Ya bu kişinin eşi yüzünden yalan dolanlar oldu, eşi var ise ama hala bir şansımız daha olabilir diyor. Veya siz onunla eşinizdir, üçüncü kişiler oldu, yine kurtarabiliriz diyor ama topu size atıyor. Sizin çabanızla kurtulabilir belki de. Hiç bu durumlar yok, ilişki, üçüncü kişi yok, romantik partneri başka yok diyorsanız bir anne, sizin veya karşı tarafın annesi yüzünden Yaşınız büyükse arkadaşlar dişil enerji. Bir dişil enerji yüzünden e, bu kişiye göre bir yalan dolan ihanet durumu olmuş. Ama hala bir şansımız daha olabilir diyor. Şurayı çok fena verdi. Kim bu diyelim, soralım mı yine de merak eden arkadaşlarım için. Arkadaşlar bu kadar emek veriyoruz. Siz de destek oluyorsunuz. Teşekkürler ama açılımları böyle bu kısımları, detayları atlamayın. Sonra bakın yanlış anlıyorsunuz. İzlemeye çalışın tümünü. Kupa üçlüsü. Evet arkadaşlar bu kişi üzerinde güç sahibi birisi. Aslan etkisinde olan, bakın oğlak ve aslan etkisi geldi. Güçlü bir kadın etkisi var burada. Dediğim gibi bu sizseniz, siz kendinizi o şekilde hissediyorsanız biraz da hayvanlara karşı, hayvanları seven birisi, evcil hayvanı olan birisinden bahsediyor olabiliriz. Kutlama, düğün, dernek yapmak istediği birisi. Yani hayatında pek çok koşula sahip olan, bir de bu dişil enerjinin sosyal çevresi de geniş. Onu söyleyebilirim. Aha, üçüncü kadın etkisi de. Bakın e, yani siz değil misiniz gibi geldi nedense bana. Kendinize göre alın. Evet. Bilinçaltının derinliklerinde size dair aşk var. Aşkla uyumu yakalamak var arkadaşlar. Ne diyeyim yani? Romantizm yaşamak var. Şöyle gösterelim. Seninle romantik bir ancaklardan sonrası o kadar da kötü değil. Evet, sorunlar var ama romantizm yaşamak istiyorum. Romantik partnerim benim sensin. Seninle uyumlu, dengeli bir ilişki yaşamak istiyorum diyor. Uyum içinde olmak, dengeli olmak istiyorum. Evet, burada emek harcadık, artık emeklerimizin karşılığını alalım diyor. Hassas zamanı diyor. İlişki tipiniz her ne olursa olsun burada romantizm yaşamak istiyorum. Bilinç altında bu var. Aşkı yaşamak istiyorum. Dengeli olsun istiyorum. Gel git ilişki tipi istemiyorum. Emeklerimizin karşılığını alalım istiyorum diyor. Çok net geldi. Evet, bu sefer şu desteden tavsiyeler alacağım. Karşınızda olsa ne söylermiş? Bir şeyler döndü mü? Dönmedi. Dönse o kartı alacaktım. Yok, dönmemiş. Ve dönecek gibi oldu. Evet. Son zamanlarda seni çok özlüyorum. Özlemden bahsetmiştik bakın. Büyük göremiyorsa çok fazla özlem var. Testi altına bakın. Çok özledim ama uzak durmak zorundayım. Bu derdi yaşayanlar bilir sadece. Uzak durmak zorundayım da ne vardır? Ay, bir şey gördüm şurada. Hani dedim ya evcil bir hayvan olabilir. Bakın bu kartta da bir kedi var burada. Ya da köpek, evcil hayvan. Uzak, neden uzak durmak zorundası, zorundadır bu kişi? Ya engeller vardır. Sosyal medya engelleri. Ya üçüncü kişilerle ilgili çıkar yol bulamıyordur. Ya da doğrusu bu diyordur şu an için. Ama özlem var.
Evet. Bu kişi mutlu mutlu. Arkadaşlar mutlu olmak istiyor bu kişi. Sizinle mutlu olmak istiyor ama rol yapıyor ya şu anda. Yani sosyal medyasında falan işte buradaki enerjileri de genellikle mutlu mesut enerjiler verdi ama yok ya, bu kişi rol yapıyor. Mutlu gibi davranıyor. Mutlu değil bu kişi. Siz yokken mutlu değil. Evet. Size tavsiye tik tak zaman. Evet, artık hayatınızın yapı taşlarını oluşturun arkadaşlar. Temelleri sağlam bir ilişki tipi ise bu kişiyle ilgili zamana bırakın. Zamana bırakın ama şöyle söyleyeceğim. Bu kişiye odaklanmaktan hayatınıza odaklanamadıysanız artık zaman geçiyor bakın ya da zamanı gelmiş, hayatınızın yapı taşlarını oluşturun. Çok geç kalmadan sağlam bir zemin oluşturun dedi. Bu kişiyle ilgili alırsak ise biraz zaten zemin sağlam, biraz bu kişiyi zamana bırakın dedi. Zamana bırakmakta çıldırıyorsunuz biliyorum çoğu arkadaşım. Ne diyeyim arkadaşlar, bir kart daha alayım mı hadi sizin için. Hazine adası. Yani siz zaten bakın burada ne vardır? E, kaplumbağa sırtında taşıyabileceği hazine. Siz kendiniz en değerli hazinesiniz bakın. Biraz bu konudan uzaklaşın ya. Uzaklaşmak en iyisi. O kişi şu sorunlarını çözsün istiyor zaten sizi. Yani bazen e, şerdeki hayrı, hayırdaki şerri görmek lazım diye bir şey vardır ya. O şekilde bakmak gerekir diye düşünüyorum. Başka bir konu ya da durumla ilgili biraz takip edin. Uzaktan bakın. Bodoslama atlamayın dedi. O konuyu iş olsun, işte para olsun, arkadaşlık olsun, başka bir kişi olsun biraz uzaktan bakın dedi kartımız. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.